Ahmet Hamdi Tanpınar'ın eserlerini soracağım sizlere. Hazır mıyız? Hayri İrdal karakteri var. Tamam mı? Doğu ile Batı arasında kalmış iki uygarlık arasındaki bocalayan insanların eleştirisini yaptığı eser.
Saatleri Ayarlama Enstitüsü olsun.
Hayri İrdal. ÖSYM çok soruyor. Şimdi insanlar savaşta ama İstanbul'daki insanlar parti kavgaları, bireysellik, tamam mı? Savaşın dışında kalan insanları anlattığı eser hangisiydi?
Sahnenin dışındakiler zaten isminden de belli oluyor.
Değil mi? Sahnenin dışındakiler. Savaşın dışında kalan ve bireysel mücadeleleri yapan insanların hayatı. Peki Mümtaz ile Nuran'ın aşkını anlatıyor. Kitap 4 bölümden oluşuyor. Mümtaz, Nuran, İhsan, Suat. Hatta bazı bilim adamları bunlara huzursuzluğun romanı da diyorlar. İstanbul'un en güzel anlatıldığı eser de denilebilir.
Huzur.
Huzur romanı değil mi? Çok güzel. Sana geliyor. Hazır mıyız? Evet. Behçet'in hikayesi. Ceren acı bir hikaye. İstanbul'un son zamanlardaki çözülüşünü anlattığı, yine Doğu Batı çatışmasını anlatıldığı ve klasik musikinin yer yer çok güzel anlatıldığı roman.
Mahur Beste.
Evet. Ahmet Hamdi Tanpınar'ın bu romanlarını ve eserlerini nasıl ki öğrencilerim ezberledi biliyor. Sizler de bunları bilin ve not alın. Yine sınavlarda çıkacak.